Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir P U B G Mobile videosundan hepinize selamlar. Bugün yine Güney Kore'deyiz. Enes'in evinde bu beş oldu. beşinci videomuz.
Beşinci video aynen.
iki bana oldu, iki ona oldu. Lan niyeyse Enes'e açtıklarımızda bir bok çıkmadı.
Abi yok ya.
Adam adam anasını satayım bana şunu çıkardı.
Zeki'nin videoları arkadaşlar.
Nerede o? Ha. Ya bak bir önceki bunu videoda ya bu nedir ya? Bu nedir ya?
Bu değil, tamam değil ya. Bu başka bir şey ya. Bu başka bir...
Evet. Şimdi bak başlıyoruz. Yine on elli beş sende. Bak ben kaç diyorum lan? Ben yedi diyorum.
Ben <laughs> de üç diyorum üç.
Ben yedi.
<laughs> Bana geçen videoda sıfır çıktı.
Sıfırda çıkarsa şaşırma bak. beş. Ben yedi dediydim. Aha.
yirmi iki lan. Bu sefer tutacak oğlum.
Lan yirmi iki mi?
yirmi ikinin altına çıksın.
Yatır.
Emrah'a yatırın.
Emrah niye yatıyor?
Emrah.
Aha. İlk sayfa sıfır. iki beş on on beş. Aha. yirmi bir lan.
yirmi ikinin altına çıksın de. <laughs> Emrah gittin Emrah. Ver ver.
Neyse. Dur dur lan şunları birleştireyim.
Ver ver ver.
Neyse hadi ya hadi aç.
Birleştirmeden kanka. Bir, biraz da Sedat çıktı. Belki gene bir şey çıkabilir.
Aha çıktı.
Her an her şey olabilir.
You're never gonna make it, you're not good enough.
Abi onu destansı buraya da çıkarsa var ya.
There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man, you must.
<laughs> Oğlum bak vallahi millet seslendir bize yaptığımızı zannedecek ha.
Lan oğlum bu ne gerçekten? Kalk Zeki, videonun başına kalk. Video benim. Ben karışmam. Video benim oğlum. Ben vallahi vermem bu videoyu sana. Ya yeter artık ya. Abi bu ne ya?
Devam. Devam et devam et. Daha ona gelmedik bak ha.
Abi yürü git ya. Allah'ım hesap.
Aha para <laughs> çıkardı. Hadi buradan da bir tane daha.
Tövbe estağfurullah, çıldıracağım. Yok abi çık.
Aha çanta. <laughs> Kaldı mı? Aa kalmış kalmış. Hadi buradan da bir destansı çıkar. <laughs>
Zeki. Abi böyle bir şey yok ya.
Ya ne var yani? Hesabımız güzelleşiyor diye. Aa onluları aç.
Bir şey birleştirmedin sanki lan. Ha, ben onu diyorum. Bunu birleştir. Zeki lütfen ya.
Evet, aç onluları.
Kaçar mı?
Hadi buradan da buradan da bir tava.
Arkadaşlar. Ya daha ne istiyorsun? <laughs> Destansı çıktı sana, bitti gitti.
Yok bitmedi. Bereli yakalasana bak uzun zamandır yakalayamıyor.
Allah hadi lan. Bereli bayağıdır yok piyasada.
Yine bir şey oldu.
Abi bu ha Bereli.
B.
Bereli Bereli.
B.
Sanki eldivenden tanıdım. Bereli.
Ya. Ha bak gene çıktı.
Allah Allah. Oğlum sanki elinden eldivenden tanıdım ya. Eldiveniydi ya.
Yapacak bir şey yok. Neyse gönder klana. Şey klasiğe gel onunla. Bak buradan başı çıkar artık. Yeter şu baş çıksın ya.
Vallahi kaç video çıkmıyor. <laughs>
Aha yeşil lan bu.
Sakın ha, aman diyeyim. Bak lütfen.
<laughs> Ege.
Sakın aman aman. Ekranı patlar. Kerem. Bak gene baş çıktı. Kas çıktı ya.
İki.
Oy! <laughs> Kaskı ve çantasını çıkardı.
Kalk Zeki. Vallahi kalk.
Teşekkür ediyorum.
Zeki kalk. Video, video benim oğlum.
<laughs> Şimdi şuradan kalanlara devam ediyorum.
Abi böyle bir şey yok ya.
altı tane kaldı.
Lan P U B G Karate yok mu lan lan?
Yok. Oha oha. iki. altı taneydi.
Arkadaşlar ben bıktım artık bu şöyle destan çıkartmadan. Gene sıkıldım bak, konuşamıyorum artık.
Daha da bir şey vermedi.
Daha ne istiyorsun?
<laughs>
Vallahi ne istiyorsun? İnsanın gözü doyması lazım ya bence.
Devam et. Bak burada bir tava verebilir mi acaba bana?
Lan tava hiç çıkmıyor bu arada şaka maka da.
M dört çıktı.
Abi boktan saklı M dört çıkıyor ya.
<laughs> Set çıktı. Oğlum buranın yapısı mı değişti ben anlamadım. Aha. Lan bunu diyordum ha. Yapısı mı değişti? Kastı bastı nereye gitti diyordum. Ha gene süsleme.
Ya sen süslemene ya.
Aha.
Lan ne yapıyorsun?
Ne yapayım beğenmedik ya. Bir daha geldi.
Bir de süsleme verirse gö gömerim bunu ha.
<laughs> Hadi.
Arkadaşlar yemin ederim video size.
<laughs> Vallahi seslendirme.
Oğlum ne oluyor lan bize bugün? Keramet oldu ha.
<laughs> Vallahi.
Ananı Avrupa'na kaç oldu destansı diyor, destansı çıkıyor aslanım ya.
Vallahi bak millet seslendirme yaptığımızı düşünecek ya. Şuradan da yedi tane açayım da.
Ya burada destan çıkmaz ya.
Ya o kadar ermedik sen merak etme. Eee? Ver lan bir şey. Tamam.
Bak teselli ödülü veriyor.
<laughs> Teselli ödülü verdi ya.
<laughs>
E versene oğlum bir şey.
Lan ver bir şey, ver ver artık ver. Lan kel siktir git lan.
Ve. Ha yanlışlıkla topladım. Bunu en sona bırakalım. Bundan verdi değil mi? Bas. Bacım sal sal.
Hadi bebeğim. Allah, oğlum bu bacı var ya, ana bacı iyi kaydı harbiden.
Evet zaten sandık yapmamış.
İyi kanka geç şeylere, madalyonlara.
Ya.
on beşten direkt vuruyorum kanka ben.
Vur.
Acımadan. bir. Vallahi bir şey demiyorum ya. iki üç dört beş altı yedi.
İzliyorum böyle.
Lan saymayız. Oğlum matematik öğretmiyoruz lan. Bunlar çıktı değil mi?
Burada çıkar.
dokuz mu oldu?
on on bir. Arka arkaya aynısını veriyor. on iki on üç on dört.
Ben bir şey demiyorum arkadaşlar. Sustum vallahi sustum. Bu ne ya? Oğlum başta verdi sonunda verdi. Çıldıracağım abi. Bu ne? Ver.
Evet. Son zaten on iki tane on üç tane kalmış. Aynısını ben de çıkardım.
<laughs> Peki. Ya bugün senin mi şansın yok benim mi şansım var? Ben daha hala anlayamadım o ara ya, biliyor musun?
<laughs> Hayır benim anlamadım.
O ara daha çıkmadı bende yani.
Ulan bu bereliyle kaslı nerede? Bak şimdi üzerine gezdi. Hakikaten bizi seslendirme yapıyor zannedeceklerdi.
Aynen. Allah'tan gelmez. Ben o gelmesin dedim zaten.
E valla.
Allah Allah.
Aa, vallahi çıldırdım ya. Oğlum bu.
Vallahi uykumu getirdi. Ama ama destansı.
Oğlum o eldiven kimdeydi lan? Eldiven vardı az önce. Hakikaten ben bak dikkat ediyorum da o eldiven kimdeydi?
Lan ben onu diyorum ya işte.
Bunda yok. Kızda da yok.
Kız gelsin. Kız, kız da yok mu?
Kızda da yok.
Kız gelse mi? Bakacağız da. <laughs> E kerbit ama gitti yani ha.
<laughs>
Lan git.
Bu arada kaç tane kaldı hiç bakmadım. Bitmiş zaten.
Sömürdün Zeki. Vallahi sömürdün ya.
<laughs> Şurayı bir toplayalım. Belki bir sandık mandık elde ederiz.
Allah Allah. Arkadaşlar yani Zeki bildin.
Şuna bak. Dört tanesini gönderdik. <laughs> İkisi, dördü de aynı. Valla ben çekirge sürüsü gibiyim herhalde ya. Evet. Ne çıkardık? Bu seç...
Ne çıkardı acaba ya?
Bir dakika bir dakika geliyoruz ya. Şimdi bu kaskı bu seçek. <clears throat> Başka hangisi var? Şu olabilir bak.
Abi adam kombin yapıyor ya.
Şu olabilir bak. Daha güzel oldu.
Çantaya çantaya.
Maçlar zaten klasik. Şundan iki tane çıkardık. Bunlar geç.
Böyle bir şey yok abi ya.
Çanta. Ha, çok tatlıymış lan bu. Bunun birinci seviyesi nasıl acaba?
<laughs>
Vallahi birinci seviyesi. Ah al işte. Oğlum iki daha güzel lan. Ama bunda ne gider?
İşte.
Altın bir şey yok. Ama bu, bu dursun hadi. Bak hadi kasla. Çanta uyumlu diyelim.
Aynen.
Evet burada Scar çıkar.
Yine bir sıkar çıktı. M dört çıktı.
M dört çıktı. İyi. Zaman yolcusu çıkmış. Ondan sonra tabanca.
Ya şu gene Allah'ın.
<clears throat> Yani şöyle bir elimize alalım A K'mizi de.
Al al al. Zeki al. Al al.
<laughs>
Allah Allah.
Başka? Aa, suçlu.
Arkadaşlar yorumlara yazın. Bu hesap benim kanalıma gelsin. Zeki'nin kanalında iz, e, izlerken yazın yani yorumlara. Benim kanalıma gelsin falan diye.
Evet bir dansımız daha geldi.
Allah çıldıracağım ya.
Yine dansımız geldi. Bizim TikTok videoları artık çoğalır.
Aynen.
Evet arkadaşlar, bu video Enes'in kanala gidecek. Ben de değil.
Adam. Gençler kanalda görüşürüz. Hepinizi öpüyorum.
<laughs>
Yani yeter artık. Ya bana gelmesi lazımdı. üç video çektik. Üçü de iki çöp ya. Bildiğin bir şey çıkmadı. Direkt bunu bu akşam saplarım. Ötekileri artık sonraki zamanlarda.
Evet. Yani ben ilk ben ben ilk videoda zaten bunu düşünmüştüm ama ilk videoda bir bok çıkmayınca, tamam mı?
Set çok güzel ama ya. <laughs>
Yani ana hesaplaştığımızda çıkmayınca dedik artık birinde çıkarsa benim açtıklarımda, aslında diğerini de verebilirdim ama onu da vermedim. Çünkü bu duruş benden olmalıydı. <laughs> Neyse en azından bir destansı çıkar.
Neyse.
Oğlum bir şey diyeyim mi ya? Oğlum bu nedir ya?
Çok güzel set vallahi. Mükemmel. İnsan der lan ya.
Aynen. <clears throat> Neyse arkadaşlar.
Gençler videoyu beğenmeyi unutmuyorsunuz. Ee, Zeki kendi kanalını aşağı koyar şimdi.
Benim TikTok <laughs>
<laughs>
yani normalde tabii ben ana koltuktayım, bu yardımcı koltukta ama baktım hani şey oldu artık hakikaten bu şey sandıklardan, özel sandıklardan baktım adam tek tek atınca dedim ki hani şey olsun bari, hani al yirmi dört tane olmuş lan bunda da.
Ulan. <laughs>
Yuh ala dedim.
Neyse. Ya dediğim gibi biz şöyle balığımızı atalım ve bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Bay bay gençler.
Bay bay. Ha kapanış da ben yaptım. Sorun değil.